Nefes, özür dilerim.
Neden?
Ya bunun Vedat'ın bir yalanı olduğunu biliyordum ama üç beş saatliğine de olsa seni gerdiğim için özür dilerim. Hiç söylememeliydim.
Ya Tahir ne olur böyle yapma.
Hem geçti gitti. Hem sen de biliyorsun. Bizim için her şey çok güzel olacak.
Olacak, olacak Allah'ın izniyle. Ama yine de benim korktuğum bir konu var.
Ne?
Sen böyle yersen kilo alacağım.
Tahir, bak yine aynı şeyi yapıyorsun, beni gerçekten sinirlendiriyorsun.
O kadar rahatladım ki. Sırtımdan koca bir yük kalktı. Günlerdir kafayı yiyecektim kız. Ya doğruysa, ya öyleyse, ya böyleyse diye.
E tamam geçti gitti işte. Biraz sakinleşsen mi acaba?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Sen iyi olduğun müddetçe ben de iyiyim.
Ben iyiyim. Hem de çok iyiyim. Senin sayende. Senin sevginle. Sevginle sarıp sarmaladın beni. Kötü anılarımı iyileriyle değiştirdin.
Yürü o zaman. Yollar senindir Nefes Kaptan.
Yolumu izimi kaybetmiştim. Yürümem için yol gösterdin.
Benimle evlenir misin Nefes Kaleli?
Evli olduğumuz halde bana evlilik teklifi ederek eksik kalanı tamamladın.
Burada benimle bir ateş yakar mısın? Bu dünya çok soğuk. Sen benimle yanar mısın?
İçinden çıkamayacağımı düşündüğüm bir karanlığın içinden beni çekip çıkardın. Hiçbir şey eksik kalmasın diyerek zaten seninle evli kadını istemeye geldim. Hiçbir yerde adım yazmazken üçümüzün adını yan yana yazdın. Hayal etmekten bile vazgeçtiğim şeyler için bana destek oldun.
Açın ula kulaklarınızı, beni dinleyin. Duymayan olursa da ki o benim sorunum değil, duyanlar duymayanlara anlatsın. Ben bu eli tuttum. Allah'ın izniyle de ölene kadar bırakmam. Bir sefer söyledim, bir daha söyleyeyim. Meydanda yok. Kaldır kafanı Nefes Kaleli. Kaldır dedim. Tak gözlerinin içine bak şunların.
Ha şöyle. Sana yakışan bu. Sana yakışan bana da yakışır.
Başımı dik tutmam gerektiğini söyledin. Benimle gurur duydun. Kendime inanmamı sağladın. Yiğit üzülmesin diye değil. Gerçekten gülüyorum. Senin sayende. Biz Yiğit'le kendimize bir dünya kurduk. O dünyaya inandık. Sen o dünyaya girdin. Hayallerimizi gerçekleştirdin. Sadece eksikliğini ya da acısını hissettiğimiz şeylerin değil, hiç farkına bile varmadığım acılarımı ve eksikliklerimi iyileştirdin.
Fes.
Hı.
Ben o bagajın kapağını açtığım an sen benim kadınım oldun.
İyi ki sen.
İyi ki sen.
Tahir ne yapıyorsun? Ne kadar ayıp, herkes bize bakıyor.
Ne var bunda? Karım değil misin?
Yiğit, balım, haydi geç kalacaksınız. E haydi kızım. Heh.
Asiye yenge.
Söyle kurban olsunlar.
Saçım nasıl?
Ne?
Bir saattir saçını tarıyor. Ya sana ne ya? Olmuş mu?
Olmuş olmuş da bu süs püs kime Yiğit Bey?
Yiğit öğretmenine aşık oldu. Ya hayır ya!
Ay Yiğit kurban olayım bir de sen başlama ya. Sakın gelin getirme ha.
Olmuş mu?
Uşaklar haydi gidelim bak. Sonra Mustafa abim geç kaldım diye ağzıma <clears throat> biber sürecek.
<clears throat> Olmuş olmuş çok yakışıklı olmuşsun. Haydi bakalım haydi geç kalacaksınız. Haydi Allah'ım ya Rabbim bu hallere tavırlara bak ya. <laughs> Öleceğim ya. Saçlarım olmuş mu? Dikkatli sür ha. Yavaş yavaş yine. Buyurun Kaleliler Malikanesi.
Kraliçe Asiye Hanım'la görüşebilir miyim lütfen?
Buyurun. Bizzat kendisiyle görüşürsünüz de siz neredesiniz Nefes Hanım?
Ee, abla biz doktora gittik. Mustafa abiye Tahir söyledi. Mustafa abim sana söylemedi mi?
Vallahi Tahir'le konuşmaları beni ilgilendirmiyor Nefes. Mustafa zaten çekti gitti kumla. Ben merak ettim seni. Sen haber verseydin.
<clears throat> Tamam o zaman ben söylüyorum abla. Ee, biz doktora gittik. Her şey yolunda. Yiğit okula gitti mi acaba?
Ah, iyi bari. Çok şükür. Ya Yiğit gitti ha. Okula gitti çocuklar. Ay seninkini bir görsen bir süs bir püs bir kokular mokular sürmüş. Babasının kokusunu sürmüş. Ondan sonra saçlarını taramış falan filan. Meğer öğretmenine aşık olmuş. Balım öyle dedi.
Allah Allah bak ya.
E siz eve gelecek misiniz?
Geleceğim abla, merak etme.
İyi tamam. Haydi selam söyle.
Olur söylerim. Selam söylüyor.
Aleykümselam. Ne oldu?
Yiğit öğretmenine aşık olmuş.
Allah Allah! Bu müdürün yeni öğretmen gelecek dediği mi acaba? E ama bizim bir gelinimiz vardı zaten. Neydi adı?
Hmm, Özge.
Ne oldu ona?
Unutuldu gitti herhalde.
Sen şu işi. Hızlı çıktı bizim uşak. Maşallah kimin oğlu?
Pardon.
Nefes. Çocuk da.
Hayır ben bileyim de. Bileyim de. Hadi tamam biz kalkalım artık. Ben daha fazla bu sofrada oturmayayım. Tabii yerim belki kilo alırım. Hem Mustafa abi kumluğa gitmiş, sen de kumluğa git.
Gideceğim, gideceğim. Seni eve bırakayım. Sonra da kumluğa gideceğim şu Murat işini halletmeye.
Dün akşam da eve gelmedi. Nerede kaldı acaba?
Kırk kere söyledim abime. Gitme üstüne dedim. Delikanlı adam gurur yapar dedim, dinletemedim.
Ya daha nazar mevzusunu atlatamamışken. Keşke bu kavga dövüş hiç yaşanmasaydı.
Keşke. Ama çözülecek inşallah. Çözülecek. Az bakar mısın?